Fakat en az onun kadar önemli olan girişimciliği geliştirmek, yenilikçiliği geliştirmek. Ve burada da dışarıya göç vermiş illerin dolar civarında.
Bir tane fabrika yeter Sinop'a, iki tane fabrika yeter Sayın Bakanım. İnsanları kandırmayın.
Nükleere inat, yaşasın hayat!
İnsanları kandırmayın.
Nükleere inat, yaşasın hayat! Nükleere inat, yaşasın hayat!
Değerli arkadaşlar, tabii ki bütün fikirlerinizi ifade edebilirsiniz.
Nükleere inat, yaşasın hayat!
Tabii ki protest etmek var.
Nükleere inat, yaşasın hayat!
Yeter ki düşünce konuda, yeter ki
Sinop nükleer istemiyor! Sinop nükleer istemiyor! Sinop nükleer istemiyor!
değerli arkadaşlar, tabii herkes
Kalkınma istiyorsanız az çalın az. Az çalın az.
Nükleere evet, nükleere hayır.
Bu nükleeri.
30 bin tane imza topladık.
Çalmazsanız kalkınırız biz, çalmayın.
Çernobil olmak istemiyoruz.
Siz çalmayın, biz kalkınırız.
Çernobil olmak istemiyoruz Bakan Bey.
Çernobil'i, Fukushima'yı unutmayın.
Biraz az çalın, az az.
Sizin çocuklarınız da o kurşunlardan
Tamamlayayım ondan.
Biraz az çalın.
yiyebilir.
Nükleere gerek yok, siz öldürüyorsunuz zaten.
Kendi bölgenizi unutmayın.
Siz çok güzel öldürüyorsunuz.
Nükleere inat, yaşasın hayat!
Bravo size.
Kızarsın, yüzünüz.
Değerli arkadaşlar,
Nükleere inat, yaşasın hayat!
istiyorum. Siz görüşünüzü ifade ettiniz.
Nükleere inat, yaşasın hayat!
Görüşünüzü ifade ettiniz. Teşekkür ederiz.
İnat, yaşasın hayat!
Değerli arkadaşlar, tabii bu konular gördüğünüz gibi tartışmaya açık konular.
Bakanım, Sinop'un realitesini biz çok iyi biliyoruz. Sinop'un realitesini sizden iyi biliyoruz biz.
Değişik kesimlerin farklı fikirleri olabilir.
Sinop'un ne gibi yatırımlar yapılacağını sizden daha iyi biliyoruz.
Fakat önemli olan toplumun genel yaklaşımıdır.
Sinop nükleer istemiyor.
Geniş toplumsal kesimlerin bu konulardaki fikirleridir.
Kalkınmaya evet, nükleere hayır.
Hiç kimse tabii bütün toplum adına konuşma hakkına sahip değil.
Kalkınmaya evet, nükleere hayır.
Kalkınmaya evet, nükleere hayır! Kalkınmaya.
Hadi.
Bakın dinliyoruz. Hiçbir
Halk neden davet edeyim bu
Sizin derdiniz
sıkıntımız yok.
toplantıya?
hırsızlık.
Az çalın, bu toplum kalkınır. Size ihtiyacımız yok.
Fabrika yapılır 22 milyar dolara.
Bunlar
Tek tek derdiniz
Ayakkabı
birbirinin zıttı şeyler
nükleer santralleri.
kutuları çıkar piyasaya.
değil değerli arkadaşlar. Evet.
Biz nükleerle kalkınmak istemiyoruz. Bir kalkınma çalıştayı olacaksa toplumcu kalkınma olacak. Nükleerle kalkınmak istemiyoruz. Bir kalkınma çalıştayı olacaksa toplumcu kalkınma olacak. Sermayeyi patronlara konuşuyorsunuz.
Altını çizdik zaten.
Bizim patronlara ihtiyacımız yok.
Fakat şunu söyleyeyim.
Patronları da istemiyoruz burada. Hiçbirini istemiyoruz.
Şunu söyleyeyim. Bakın siz de şunu tamam.
Sizin Sinop'ta yeriniz yok. Siz gidin.
Şimdi değerli arkadaşlar, hiç kimsenin toplumun geneli hakkında konuşma hakkı yok. Kendi görüşünüzü ifade edersiniz.
Senin de hakkın yok genel hakkında konuşmaya.
Asıl senin burada konuşmaya hakkın yok.
Senin hiç hakkın yok.
Toplumun değişik kesimlerinin değişik görüşleri olabilir.
Sen burada konuşmaya hakkı olmayan sensin. Biz Sinopluyuz.
Bu demokrasilerde gayet doğaldır.
Sen kimsin?
Ama hiç kimse toplumun geneli hakkında konuşma hakkına sahip değil.
İstemiyoruz. Nükleer santral istemiyoruz. Nükleer.
Olduğu yerde nasıl turizm yapacağız? Kim gider oraya?
Utan, utan.
Gayet güzel yapılır.
Kim gider?
Bütün gelişmiş ülkelerde de var bu. Bakın Avrupa'ya gidin, Amerika'ya gidin.
Yok ya. Hayır, öyle bir şey yok. Sen mi yaptırdın?
En gelişmiş dediğiniz ülkelerde de bu teknolojiler var.
Hepsini kapatıyorlar.
Önemli olan güvenliği sağlayarak, çevreyi koruyarak bu işleri yapmak.
Eğitim kültür kenti diyorsunuz, nükleer santral yapıyorsunuz buraya.
Nükleerde de en son teknolojilerle ve güvenliğe en büyük önemi vererek Türkiye bunları yapacak, başaracak.
Ayakkabı kutularının hesabını veriyor.
Türkiye hem enerjisini karşılayacak.
Bakanım Le Mans'ta.
Bunlar birbirini dışlayan süreçler değildir.
Sayın Bakanım
Her ikisini aynı anda yapmamız mümkündür.
Sayın Bakanım Fransa'nın Le Mans kentinde turizm var mı? Le Mans'ta var mı turizm?
Fransa'da nükleer santralleri biliyorsunuz.
Var. Turizm var mı?
Üstelik bir şekilde bu işleri yapacak.
Yatırımdan fazla.
Aynı zamanda doğasını, tarihini, kültürünü koruyacak.
Ayakkabı kutularından çıkan para bu memlekete yaptığınız yatırımdan fazla be.
Her ikisini de aynı şekilde yapacak inşallah.
Siz aç soyun aç. Aç soyun bu memleketin halkını. Siz aç soyun.
Hırsız AKP! Rus!
Müsaade ederseniz devam edelim.
İstemiyoruz!
Değerli arkadaşlar, dünyada da bakın bu meseleler tartışılıyor.
Hırsızlar! Hırsız!
Önemli olan
Terk etti. Tüm dünya nükleer santralleri terk etti.
hiç de öyle bir durum yok. Hiç de öyle bir durum yok.
Tüm dünya nükleeri sigara nasıl tüm dünyaca zararlı olarak kabul edilmişse nükleer santraller de tüm dünya olarak zararlı olduğu kabul edilmişti.
Şimdi değerli arkadaşlar, ekonomiyi, sosyal hayatı ve çevreyi birlikte yürütmek gerekiyor. Birlikte geliştirmek gerekiyor.
Bunu herkes bir iyi bilsin.
Birini diğerine tercih etmek kolaycılık. Yani sadece çevreyi düşünürseniz hiçbir şekilde ekonomiyi, hiçbir Türkiye'de bundan bağımsız değil. Bir de şunu vurgulamak isterim. Katılım güzel bir şey ama ben bazen şunu görüyorum, üzülüyorum doğrusu. Yani bir kişi çıkıyor veya bir grup çıkıyor, bütün bir ilin temsilcisi gibi konuşuyor. Yani kendinizi temsil edin. Başkaları adına konuşma hakkı yok. Yani herkes kendi fikrini söyleyecek. Aslında ona saygı duyarız. Farklı şekillerde fikirler olabilir. Ama hiç kimsenin bütün Türkiye adına, bütün Sinop adına konuşmaya hakkı yok. Onu Sinop'un değişik kesimleri, değişik sivil toplum kuruluşları, üniversitesi, kamusu, herkes kendi fikrini söyleyecek. Sonuçta bütün bunların nerelerde ağırlık kazandığına göre de tabii ki politikalar şekillenecek. Ama hiç kimse sesini daha fazla yüksek çıkararak herkesi temsil ediyormuş gibi konuşma hakkına da sahip değil. Başkalarının fikirlerine saygı da bunu gerektirir. Konumumuz da bunu gerektirir diye düşünüyorum.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.